Herkese selamlar. Ben Umut. Bugün Sunkerland oynuyoruz.
Vallahi bilmiyorum.
Şimdi Eyüp bana ve oyunu öğret. Ben ne yapıyordum bu oyunda?
Umut.
Dur oğlum, her yeri kırmaya çalışıyorum.
Bunları lootlayamıyoruz.
Rast sandım bir yere Eyüp.
Aga ben ne alaka ya?
E miydi F miydi hatırlamıyorum.
F'ye basılı tutuyormuşuz Eyüp. Evet, arabayı parçaladık. Evet. Eyüp nereye gitmeyip?
Şu diğer arabada ben lootlayacağım. 3 tane mutant var gözüküyor burada ama. Burada spawn olmuyor gerçi.
Evet, Eyüp bizi sattı arkadaşlar. Şu anda Eyüp'ü göremiyoruz.
Suyun içindeyim.
Eyüp ben de.
Araba lootluyorum bak. Önce bir işgal bayrağı yerleştirelim.
Eyüp bunlar değil. Bu sen değilsin Eyüp. Bu ne amına koyayım, geliyor. Yüzüyor lan bunlar.
Ne Umut? Ne Umut kim?
Eyüp bunlar yüzemiyordu oğlum, mutantlar yüzüyor bunlar. Ananı geliyorlar Eyüp.
Umut geliyorum, o adayı alalım ya. Sıkıntı yok Umut, geldim. Şu öldürelim, gel gel.
Eyüp yüzüyor bunlar, amına koyayım. Bunlar yüzemiyordu önceden.
Evet önceden.
Eyüp suyun içinde bunlarla savaşılmıyor, kaç.
Kanka adaya çık ya. Bunları keseriz. Bunlardan niye korkuyoruz? Şu oyunda hala bir vuruş hissi yapmadılar adam akıllı ya.
Olsun Eyüp.
Deri çıkıyor. Deri çıkmıyordu önceden sanki.
Hemen.
Ha, adayı işgal et.
Eyüp kan kaybediyorum.
Umut al.
Use. Ne alayım?
Al al al.
Ördeği götüme mi sokayım?
Umut şu lootla şurayı, bir şeyler çıktı sana.
Ha, üretiyorum tamam, ürettim.
Benim üstüm çok dolu şu an. Mantar can götürüyordu galiba. Evet. Mesela bayrağımızı nasıl dikiyorduk?
Mantar cam mı götürüyordu?
Evet.
İyi ki söyledin Eyüp. Yanlışlıkla yedim amına koyayım ya. Ne yapacağız?
Umut. Fraksiyon değil. Oğlum bir şey yapıyorduk ya.
Traksiyon mu? İp gerek bana. O ipi nereden bulacağız Eyüp?
Hatırlamıyor musun?
Eyüp kaç ay oldu oynamayalım. Eyüp videolarda küfür etmeyi azaltmalıyım ya.
Adada değilim. Yine koyamıyorum. Deniyorum şu an.
Odun
Şu adamlara yakınız ya. Bunlar da sürekli yüzüp yüzüp gelmesin bize.
yüzebileceklerini sanmıyorum o kadar ya.
Ben hatırlamıyorum yani.
Adam bak okyanusun ortasına ev yapmış, böyle bir şey olamaz ya.
Odun. Umut yemeğim nerede Umut?
Ya ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
Umut level 3.
Geri dön Eyüp. 24 kişiler.
Dışarıdan mantıklı bir gözle baktığım zaman rahatlıkla söyleyebilirim ki bu herifler bizi siker. Oo. Siker siker çoğaltırlar.
Burada bir şey gördüm. Ha, şunların içinde de loot çıkıyordu gerçi. Tahta. Demek ki bu oyunda tahta falan ekebiliyoruz. Biz hiç ekmedik böyle
Tahta mı ekebiliyoruz? Götüne koyayım Eyüp.
ağaç yani.
Eyüp ölüyorum Eyüp.
Balıklar sokmasın bizi.
Gulu gulu olacağız Eyüp. Nasıl bir kova? He.
Tamam Umut.
Yapayım mı?
Yaptım yaptım.
Götüne koyayım Eyüp.
Neyse şeyim vardı benim, ben kolay içerim. Gündüz olsun. Bitkisel ilaç önemliydi. Yosun topluyorduk. Umut bunu su altından girmiyor muyduk buraya?
Sanki su altından giriş vardı ama bakalım bir.
19 tane mutant. Şey yok lan, şey girişi de vardı Umut. Gel ya.
19 tane verse alırız Eyüp. Rahat ol. Uçan bir şey mi gördüm ben orada?
Buradan bir yerden yok. Şu binayı ilk defa görüyorum. Kulesi var bak. Bunun girişi vardı ya bir yerde.
Burada Eyüp, burada gel gel. Gel Eyüp, delik buldum delik.
Umut çok uzak.
Eyüp delik buldum.
Umut aynı deliğe mi girdik bilmiyorum ama.
Eyüp ben başka deliğe girdim ya. Tövbe estağfurullah.
Hangi deliktesin Umut?
Bu delikteyim.
Umut.
Çıktım delikten Eyüp.
Amına koyayım, sen deli Buyurun bayım. Ben deliyim. Ben daha deliyim. Ben göt deliyim.
Bunlar uyuyor galiba.
Demek ki burayı. Eyüp okluyorlar Eyüp.
Nasıl okuyorlar Umut? Ben adam görmüyorum. Umut ana lootları burada değil mi?
Ben de görmüyorum. Aman abim birisi ok attı, oyun kastı lan.
Benim de. Umut gel gel, biçiyorum ben bunları. Bunlar vuramıyor oğlum.
Geliyorum Eyüp.
Bunlar salak mı ama?
Kocaman mızrağı var adamın amına. Etrafına dönünce bir şey yapamıyorlar Eyüp harbiden.
Yardıma geldim.
Okluları vurayım. Ok.
Umut koru beni.
Bir saniye Eyüp. O çocuk kükreyerek saldırıyor.
Gerisi çok umurumda değil.
Şu piçi de vurayım.
Güzel bir şey varsa bileşen.
Oha daha 10 tane var diyor lan.
Nerede oğlum bu tane?
Bir tanesini daha öldürdüm. Birisi de burada ok atıyor. Ok atanı da vuruyorum Eyüp. Vurdum. Ev nerede lan?
Umut bileşen var mı?
Amına koyayım. Ya aklım çıktı ya. Şeyin kafasını adam kafası sandım.
Gel şu karşı lootlayalım gel. Ben gidiyorum.
Bekle Umut.
Tamam, gemi işareti var ileride. İlerideki gemi işareti ne hep? Şu gemi işaretine doğru gidiyorum ben, bir dakika.
Umut ne bileyim.
Korsan gemisi olmasın amına koyayım. Altta köpek balığı var sanırım ama neyse. Hep gemi gidiyor. Amına koyayım tarayıp. Ben dedim ya gemim var diye.
Umut niye gittin Umut? Beni niye amma koyuyorsun? Bunlar da ateş ediyor Umut bana. Biz nasıl alacağız bunları?
Hep makineli gemi amına koyayım. Yok makine. <laughs> Gemide makineli tüfek var Eyüp.
Öyle bir şey olabilir mi? Saçmalama ya.
Oraya gelmedi Eyüp sadece.
O an ben de şeftali yiyorum. Mükemmel.
Eyüp, bu gemide intikamımı alacağım ama.
Seni ben ölüm listesine aldım. Cenaze namazına gelirim ya da gelmem. Önemli değil. Ama seni sikerim.
Şimdi 10 bileşen.
Eyüp siktir.
Ne oldu mu?
Tüfekle mi ateş ediyor lan bunlar? Bir tüfekle ateş ediyor bunlar aa.
5 tane 8 tane bileşen. Umut, Umut yürüyerek gitme, gel gel.
Eyüp geri gidiyorum dur. Eve gelebilir ama hepsi haberin olsun.
Umut gel Luda gidelim Umut'a. Boşver köpek balığını möpek balığını.
İndim Eyüp.
Şu yukarıda kurulmuş bir şehir gibi bir şey var. Oraya gidelim.
Ben de dedim ki Eyüp gemiden bize loot atacaklar, yardımsever bir gemi sandım. Taradılar lan. Yakınımızda gemi geliyor bu arada.
Bir dakika Umut. Sol döndüm.
Eyüp. Bence de dön, arkamızda gemi var.
Bir dakika abi, bir dakika. Adı olmayan sığınaklar. Özel paket var gözüküyor. Şöyle.
Eyüp.
Dümdüz şurası.
Eyüp bir indim yanlışlıkla. Beni al, beni al. C'ye basınca iniyormuş amına koyayım. Tamam devam et.
Umut kocaman yazıyor C çıkış yapmak diye.
Harbiden hep yazıyormuş. Biri gitti.
Umut biri gitti. Üçü bana saldırıyor Umut.
Götüne koyayım üçünü. Bunlardan mı korkuyorsun?
Kanamam var.
Staminam bitti.
Bandaj.
Hepsini aldım amına koyayım şey gibi. Neydi adı? Terminator gibi
Hasta la vista,
Hep senin yüzünden öldüm ya. Oku niye attın bana?
Ben mi attım oğlum?
Eyüp bunlar zenci lan.
Oğlum ne iş lan? Niga oldu bu.
Ölüyorum. Öldüm.
Nasıl öldün Eyüp?
Boğuluyorum şu an. Aa, canımız çok az gidiyor.
Eyüp ana loot'u buldum galiba, bir sürü şey al çıktı.
Şu baloncuklardan nefes alabiliyor muyuz? Ona bakıyorum.
Eyüp zengin olduk Eyüp, ana loot'u buldum.
İyi güzel. Umut kapıyı aç Umut.
Kapısı
Umut camı aç Umut.
Eyüp hava almam lazım. Eyüp çatıda delik var kocaman.
Abi demiyorsun ki. Böyle bir şey.
Bunun daha önemli yer var çünkü aşağıda.
Abi üstü temizleyelim, aşağı ineceğiz işte. Boğulacağım galiba yine.
Benim de nefesim azalıyor Eyüp, gidiyorum.
Umut yatak yap kendine.
Eyüp nasıl yapacağım?
Umut git bak, ben mi söyleyeceğim abi her şeyi? İkimiz aynı yatakta yatıyorduk lan galiba. Bassana bir F'ye bakayım buraya gel. F'ye basabiliyor musun?
Eyüp yattım. Gerçekten uykum geldi lan.
Kanka buraya su doluyor, içersin. Oğlum al işte şuradan. İlla suya mı gireceğim yani? Kanka şimdi yine bir deneyelim. İşte tuzlu su lan bu.
Eyüp.
Efendim.
Çok uykum geldi amına koyayım.
Kanka 7.0'da silahlı feribot gelmiş.
Evet <laughs> fark ettim.
İkinci bir